Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iki ve iki aramızda roket atıyoruz eğlencesine.
Aa, duymuyor tamam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk
Hoş bulduk ayol.
Hoş bulduk.
aşkısın.
<chuckles>
<laughs> Ayol ne lan?
<laughs> İbrahim.
Ya başlatma.
Bu videonun başlattım başlattım başlattım.
Hayır. Ya ben araba hayır.
Başlattı başlattı, hadi hadi hadi.
Hayır.
Bu video sponsorludur İbrahim tarafından, şu anda fotoğrafını ekrana vereceğim.
Evet.
Ekrandaki fotoğraf İbo. Neyse.
Berke'yle ikimiz miyiz?
Evet.
Evet.
Tamam.
Dogo çok iyi oynadığı için ben almak istedim takımı.
Dogo mükemmel oynuyor.
Eh, vuramadım Berke. Sen de o.
<laughs> Berke de vuramadı.
Ay vurdum, nasıl geride onu merak ediyorum.
Ya yüz on beşte power shot yapmışsın.
Power shot yapmadı bu arada.
Power shot o bu arada.
Ya.
Ya izleyenler yoruma yaz yazmasın ya da vazgeçtim.
<laughs> Ne oldu bana? Bir oyun takıldı.
Ben niye tek başımayım?
Aa Efe, Efe neredesin?
Ya araba yapıyorum.
Anlamadım.
Ya videoda mı?
Ya oğlum sıçtırtma arabana, gel şuraya ya.
<chuckles> Nasıl nasıl geri giriyorduk?
Parti maçına katıl diyeceksin özel oyundan.
Parti maçına katıl. Ha tamam geliyorum.
Hı hı.
Gel artık gel.
Dur, oyunun sesi çok az geliyor, bir dakika Berke. Bekle.
Siz oyunun sesini duyabiliyor musunuz?
<chuckles>
Sesini kapadım.
Ha Deniz aynen.
Bu arada vurdum.
Ne, vurdun da patlamadım.
Ee, Nerede eve?
Ya amacım topa vurmanı engellemek hani.
Ne oyunun sesi bu kadar az?
Tekrar vuramayacağım onu.
Ya.
Dogo.
Ha,
Ne İstanbul olur. Dogo vur onu.
Ah.
<chuckles>
Lan vurdum, nasıl vurdum?
Ya yedik. Yemedik.
Yemedik.
yemedik. Ya yemediniz.
Ya.
Of.
Ah müziğin sesini kısabilirim sonunda.
<clears throat>
Ah.
Ya R D'nin sesini mi azaltmış?
Deniz'e girmek isteyenler yoruma bir yazarsa bu arada sayımızı bilelim bugün.
Evet evet evet.
İki.
Yo yo bir bir.
Evet, bir bir. Yorumlara bir yazın ki hani sayımızı bilelim. Günden güne artıyor çünkü.
Ya yine vuramadım speed flip yapacağım diye.
R D'nin sesini kısmış. Lan ne oluyor? Ne ne oluyor?
Ee ortada niye kimse yok? Dogo neredesin?
Çünkü bilgisayarım bozuldu.
E, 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 Berke.
Ya.
Tamam yemedik.
Nasıl yemediniz ya? Yemediniz.
Basbayağı yemedik.
Bak.
Benim gene şive kaydı bak.
<clears throat> Ya hayır ya. Sabotaj var, Dogo bana vuruyor. Ya Dogo vur.
Deniz, Deniz. Ha?
Oynama lan.
Ah vuramadım lan.
Vuramadı işte.
YouTube'a gittim.
Dogo!
Aha.
S**tim ben hani.
Ne oldu, ne yaptı?
Vuruyor işte.
Çarpa çarpa oynuyor ya.
Ya oğlum iki ve iki atıyoruz, azıcık düzgün oynayın lan.
Ya kazanıyoruz diye düzgün oynamıyoruz mu oluyor?
O anlamda demiyorum, çarpmadan oynayın hani.
Bekle.
Niye?
Ama orada çarpmazsam gol yiyecektik.
E tamam.
Çok gerekli bir yerde yani çarpmak için.
Nitrom yoktu belki.
Evet. Çarptığım için gol attı mesela. <chuckles>
Ya.
<laughs>
Ah. Allah'ım kanser olacağım.
At artık lanet girsin.
Ya vurdu ya. Ya Deniz vurmasa atıyordum. Vurdu vurdu.
Oha.
Vurmasa mıydım abi? Yani sen de.
Vurmayacaksın oğlum gerekli.
Sen de vurdurmasaydın.
Ay ne?
Oğlum Efe'ye bak, fake attı sana.
Yo ben Nitro'ya gidiyordum.
He.
<chuckles> Lan hayır, hayır.
Hayır Dogo, bunu yapmamalısın işte.
<laughs>
Dogo.
Hadi comeback.
Ya yanlış tarafa attım topu.
Başka oyunlarda bu kadar sinirlenmem ama Rocket League'de sinirleniyorum.
Sinirlenme o zaman.
Yanında İbo olsaydı peki?
Çıkardım. Bu kadar beklemezdim, dayanmazdım.
Uf.
<chuckles> Çarpmak yok diyor, patlatıyor.
Oğlum kickoff'ta istemsizce patlatabiliyorsun ki.
Lan.
Belki nitrom yok. Ya o ne?
Ya Allah'ım.
Aynen ya, aynen abi, aynen. Bir topu da vurma ya artık, yeter.
Lan özür dilerim, özür dilerim.
Ya belki havadan düştüm topun kucağına.
<laughs> Ne oluyor? Hayır.
Ya İlker abi rezillik ya gerçekten.
Bu arada onu bilerek yaptım.
Çok beleş gol.
Ya abi gerçekten yani.
Ya orada nasıl vuramadın?
<chuckles>
Ya caps açık kaldı.
Niye?
Dogo'ya bir şey yazıyordum.
E, hepsi başka bir şey.
He.
Yani bir şey yazmıyordur yalan at
Ya vazgeçmiştir amına koyayım.
Yazıyordum, sildim işte caps yazdığım için abi.
Harbiden ya.
Ah, sen niye düşünemiyorsun Dogo?
Bilmem.
İşte bilmiyorum diyor.
Bugün ağzına verdim az önce.
Lan hmm, yetemedim. Yedik.
Ya abi oynayamay oynamayı bilmiyorsun ya.
Ya yüz yetmiş altı.
Ay, cidden abi bu arada oynamayı öğren de gel ya.
Evet abi cidden evet ya. Git oynamayı öğren birazcık.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Ya skor tablosunu görüyorsunuz.
<chuckles>
Ben daha bir şey demiyorum.
Ya böyle rakip olacaksa ben oynamayayım ya.
Bak bak nereye atıyor?
Evet yani ya.
Bak şöyle atacaksın.
Abi gayet iyi vurdu bu arada, sen oynayamıyorsun.
Evet ya sen oynamayı bilmiyorsun abi.
<laughs> Bu ne, kışkırtma videosu falan mı?
Yo.
Ya aynen abi, işine gelmeyince kışkırtma. Aynen.
Hayır fışkırtma videosu.
Gerçekleri söylüyoruz burada.
<chuckles> Berke'yi çok güzel oynatıyoruz.
Belki seninkiyle
<chuckles>
Ya o ne?
oynasın.
Fışkırtma videosu.
<chuckles>
Nereyi fışkırtıyoruz?
Ya.
İlker abinin yüzüne.
Olur.
Ilık ılık böyle.
Aha. Bunları videoya koyacaksın mı abi?
Hayır.
Koyacak koyacak.
Hayır derken?
Koyacağım koyacağım.
Sonra niye yüzüme fışkırttılar? Şey.
<chuckles>
<laughs> Ya etrafım mallarla çevrildi. Şey, lıp konuşamadım. Belki uçtun ona.
Evet. Baş mal sensin.
Olur.
Nitrom yok.
Ya vurmasa mis gibi gol atıyorum.
Ananın oyun dondu. Ya abi aynen bana sanki.
A- aynen abi, sen vurmasan ben de sürekli gol atacağım biliyor musun? Ya da Berke vurmasa, sen vurmasan.
Evet evet. Vurmazsak gol atacağız.
<chuckles>
Rakip hiç vurmasın. Ben de gol atayım.
Belki piçi vurmasın lan.
<laughs> Hayır. Rakip hiç vurmaz. Ya, ya
Özür
Ha.
benim kendi
Nitron bitti.
Özür dilerim.
takımımdaki adam bana vuruyor.
Özür dilerim.
Rakip nasıl vurmasın?
<chuckles> Özür dilerim.
Ya. Ben çıkıyorum.
Ben Berke piçi bana vurmasın anladım.
Nereye ya?
Ya.
<chuckles>
Ya nasıl vurmasın?
Ya deniz sesi beni çok etkiliyor.
Niye gay misin?
Değil mi? Çok çekici değil mi abi?
Evet. Hayır değilim. Ya belki sırtıma çıktı.
Yapmadığı şey değil abi, sen de yani.
İlker abinin ağzına verdim.
Sırtından mı?
Evet.
Nasıl uzandı? Ya iyi pisleşmeyin ya.
Düşün yani.
Şurada video çekiyoruz.
<laughs>
Evet. Pis insanlar.
Ya nasıl ya? Hepsi İbrahim yüzünden ya. İbrahim'in oğlum bak. Abi İbrahim'i banlasana.
Oğlum İbrahim'in ne suçu var sürekli İbrahim, İbrahim, İbrahim. <laughs>
Ya onun yüzünden kaybediyoruz. Tam kazanıyormuş.
Eh,
Boş ver.
Evet.
yo daha
Ya Berke de ben de sıfır golüz.
bir sayı fark var. Sıkıntı yok yani.
Berke! Ha sen yokmuşsun ki.
Evet.
Tamam tamam bir şey yok.
O abi Efe'yi de Berke sanmazsın abi ya. Ben olsam kışkırtma
Evet bu
Ya
çekerdim Berke.
arada ya.
patlatıyor direkt.
Berke Berke devam et. Helal.
Demek patlatmak var. Hımm.
Bu arada ben yanlışlıkla patlattım şeyi Deniz'i.
Ne?
Aynen, aynen.
Ulan yanlışlıkla çok güzel hareket yaptım.
İbo'yu diyecektim az kalsın.
İbo'yu bilerek patlat abi ya.
<chuckles>
Ama gerçek hayatta şaka.
<laughs>
P K K ile aramda herhangi bir bağlantı yoktur henüz. Şey.
<chuckles> Henüz.
<laughs>
<chuckles>
Ama oha ya.
Pardon abi ya, yanlışlıkla oldu ya. Pardon ya.
Öldü oldu ya. Yanlışlıkla oldu ya.
Arabam full hızdayken sana doğru gelip çarpmış. Pardon ya.
<laughs>
Vallahi kontrol edemedim ya.
Arabama mukayyet olamadım.
Arabaların atladı, patladı abi ya.
Hadi Berke.
Ay benim Dogo.
Aa.
<laughs>
<laughs>
Belki ebesi yok. Saygılı
Ya
Yok zaten.
ol biraz.
Evet yoksa nasıl çıktı ama?
Yok ki.
He, kargalar mı çıkarttı seni ama?
Evet. <chuckles>
Ya Rocket League'deki muhabbetler, pis muhabbetler, Dogo'yu götten girdim.
<chuckles>
olur.
İlker abi de ancak kale- kendi kalesine pas versin. Aynen.
Evet.
Ya İbrahim yeter.
Lan ne İbrahim'i?
<chuckles>
Bıktım İbrahim'den ya.
Lan.
İstemiyorum artık İbrahim'i.
Tam yokmuş.
Ah ona tekrar vuramam ben.
Ben, ben de kurtardım onu.
Ne oldu ne oldu? Dogo'ya vurdum yanlışlıkla bir tane.
<laughs> Vurdum.
Bizim
Öyle bir uçtum ki.
Dogo'ya vurdum, Dogo bana çarptı.
<chuckles>
Bilardo bilardo. Ya İlker abi bir pinch de yapamayacaksan.
Girmedi.
Ya ama
Pinç yapmayı denemedim ki.
Aynen abi hep öyle derler.
Vallahi denemedim.
oyun donuyor.
Aynen aynen hep öyle derler.
Ya.
Ee, ona vuramam.
Ya benim boost'u bitti.
Yo daha kırk var, sıkıntı yok.
Ha, ben vurdum.
Nitro'yu alamadım ha. Heh.
Ben de alamadım.
Ne? Kimse vuramıyor.
Şu Nitro'yu Dogo'ya bırakmıştım da neyse ben aldım.
Aa vuramadım.
Ya.
İbrahim'in babaannesi.
<laughs> Berke.
<chuckles>
Berke bilerek trollemesene oğlum.
<laughs>
Abi trollemiyorum gerçekten. Kurtaramadım.
Yemin et.
Lan vallahi kurtaramadım.
İyi o zaman.
Taramamanın nesi iyi abi?
Evet ya, kaybediyoruz.
Ya.
Aptal mısın sen?
Ya bak.
Ya bana yine Dogo vurdu.
<sighs>
Ya İlker abi bir işe yara artık, yeter İlker abi ya.
Ben sana vurmadım. Sana vurmuştum.
Lan nasıl vurmadın?
<laughs> Vurma.
<chuckles>
<clears throat>
<laughs> Ama topa vuruyordum.
Ya Dogo.
<laughs> Sen de bana vuruyorsun.
Nereden?
İlker abinin götünü işeyim ya.
Ya pislik.
Ben de ben de ben de yardım edeyim ya.
Pardon, videodaydık.
Her şey pardon videodayız, dur dur.
Lan nereye
Neyse İlker abi buraları keser.
<laughs> Gol.
gitti o?
Berke pas için teşekkürler.
Ya oraya gitmemesi lazım lan.
<laughs>
Bu arada Adana içi pasif ar- şey.
Ya sen ne diyorsun?
Bu arada Mersin'de kiralık esko... <clears throat>
Ha, İstanbul'da da aktif arıyoruz İbrahim'i.
Berke sen niye hep kendine
Allah Allah, nasıl vuramadım ya?
Ya ben İlker abiye pas verdim.
atıyorsun?
Geri pas deniyor buna. Kendi vuramadı, bana suç atıyor.
<laughs>
Oynamayı bilmiyor.
<laughs> Bana özelden şey yazıyor. Sus abuk sus yazıyor takıma.
Görüyoruz biz de enayi.
La bir dakika, size de mi yazıyor? Partiye yazıyormuş.
Ha,
Deniz sus lütfen.
<laughs> Ya.
Ya vuramadım.
<laughs> Ya yapma.
Serdar.
Ya hayır ya.
De
Ya.
Ya duramadım.
Berke.
Ara.
Berke.
İlker abi. Şuraya bir Serdar klibi eklesene.
ne var?
<laughs>
Yo.
Niye?
Berk adam gibi oynarsa bir trollemese.
Abi trollemiyor bu arada, gayet iyi oynuyor.
Ya abi gerçekten trollemiyorum. Vallahi trollemiyorum.
Abi hem trollüyorsun hem suçu Berke'ye atıyorsun ya.
Ya
Al yüz yirmi iki.
Bak abi görüyor musun?
trollüyorsun diyene bak ya.
Aynen abi, böyle bir şey olamaz.
Kendi kalesine atıyor. İnanılmaz ya.
Ben oynamam ya, çıkıyorum.
Güle güle.
Ne ne niye çıktın? Hayır. Aa, maçtan çıkmamışsın.
Ya ya.
Ya sen o topa vurursun normalde.
<chuckles>
Belki bilerek oynamadın.
Ya abi hayır, vallahi vuram. Ben gerçekten trollemiyorum ya.
Hı hı. Ya ses tonundan belli.
Ya ya vallahi trollemiyorum.
Ya keşke cezalı olsa.
Ya o neyse V S'yi kaybettik.
Evet, geçmiş olsun.
Aynen ben de göremiyorum zaten.
Evet.
Buradan da İbo'nun ben...
Ben de ben de ben de yardım edeyim. Ben de yardım edeyim lütfen. Lütfen lütfen.
<laughs>
Ama ne?
İbo için.
<clears throat> Neyse, videoyu kapatıyorum ha.
İyi, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Evet evet evet.
Benim
Videoyu beğenmeyi, kanala abone
İbo'yu
Instagram'ı takip edin.
olmayı.
parmaklamayı unutmayın.
Evet evet evet.
Bir İlker abi fışkırtma videosunun daha sonuna geldik.
Ya.
Evet evet. İbo'nun ağzına emzik vermeyi unutmayın.
Evet, evet.
Ağlıyor.
Evet, evet, evet.
<laughs>
Hoşçakalın, bye bye.
Hadi kapat.
Bay bay.